Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta nasıl Skyblock oynanır onu göstereceğim. İlk önce bunu indiriyoruz. Sonra bunu değil. Bunu açıyoruz. Masa üstüne Skyblock 2.1 atıyoruz. Sonra arama kısmına %100 app data %100 yazıp enter yani. Sonra buraya Minecraft'a giriyoruz ve buradan Saves'e giriyoruz. Evet, ben şu ana kadar pek hiç dünya oluşturmadım. Sonra böyle yapıyoruz. Minecraft T-Launcher'da da olur. Arkadaşlar, ben Minecraft açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Tek oyunculuğa tıklıyoruz. Yani seçilen dünyada oyna diyoruz ve ne yaptığımı bilmiyorum diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. İşte Skyblock dünyası da böyle. Görüşürüz. Bay bay.